Arkadaşlar Çamlıdere'de şöyle bir yere geldik.
Çamlıdere Çuf Çuf Oyuncak Müzesi burası. Hadi gelin.
Anne. Nasıl ineceğim? Bir tane piyano var. Bak bak. Atlı karınca, ne? Karınca, tren.
Bak bunlar da babacığım, bunlar tornet.
Toyonet.
Evet.
Bu da Toyonet. Bu.
Evet.
Bu.
Bak bunlar bisikletler. Bak bu da araba, kamyon. Eskiden böyle kamyonlar yapardık. Bak şöyle oyuncaklar yapardık eskiden. Çember çevirirdik.
Acaba. Baba.
Çaki.
Acaba. Şey Casper mıydı?
Yok babam, Hilal teyzen.
Çaki Çaki. Çaki anne.
Çaki.
Chucky.
Ha o mu dedi? Ha şu mu? O Çaki. Babam eskiden patenler böyleydi bak.
Aa, eskiden öyleymiş.